Daha birinci sınıfın üçüncü haftasında ders çalışmaktan bıkmış bir Poyraz Efendi söz konusu. Yalnız videomuzun konusu bu değil. Arkadaşlar el ele. Bugüne kadar sadece E ve L harfi öğrenilmişken benim canım evlatçığım Poyrazcığıma bu bile zor geliyor arkadaşlar. Daha yirmi dokuz harf bir araya gelecek. Cümleler kurulacak, kitaplar okunacak, ansiklopediler okunacak. Of! Kaynak kitaplar, testler çözülecek. Poyrazcığım daha yolun çok başındayız. Lütfen ağlama bebeğim. Evet. Sorun çözdük mü?
Depresyona girdi.
Arkadaşlarım.
El ele depresyonu.
Hadi o zaman şarkıyı hep birlikte söyleyelim arkadaşlar.
Dur, bir şey de dur.
Siz de. Hayır bir de. Hayır ben söyleyeceğim.
Dur, hayır, dur. Bir, bir şey de ben şarkı söylemeyeceğim.
Söyle.
Poyraz böyle. Şimdi okuyoruz. El ele okuyor. Devamlı bir şey var böyle diyor. El ele gelin çocuklar. Diyor ve susuyor.
Hadi gelin.
<laughs> Çok komik.
Elini ver bana.
Hadi Poyraz bu, bu ezbere bildiği şarkıyı söyleyelim.
Poyraz elini ver. Şenlikli hale getirelim. Hadi eğlenceli hale getirmeliyiz eğitimi arkadaşlar.
El ele gelin çocuklar.
El ele verin çocuklar, oynaya oynaya gülün çocuklar. Bir dünya bırakın, derssiz olsun bize, hiç ders olmasın. Okullarda hep eğlence, hep eğlence, ders çalışmamaca, hep eğlence.
Ah.
Evet.
Hey.
Canlarım, canım arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Dışarıda muhteşem güzel bir hava var. Ama biz dışarı çıkmadık. Neden? Sizler için bir video hazırlıyoruz. Ben konuşuyorum.
Ay, özür dilerim, özür dilerim, yok.
Lütfen ama.
Poyraz'ı ikna etmeye çalışıyorum da. El ele.
Oo, çok kızgın.
Ne?
Hadi gelin biz videomuzu çekelim arkadaşlarım. Bugün sizlerle haftalardır, hatta aylardır yapmadığımız bir şey yapacağız. Şöyle gösteriyorum ve Barbie Kombin Challenge artı Barbie Oda Dekoru Challenge yapacağız. İki tane challenge'ımız olacak arkadaşlar. Birini Buse, birini ben yapacağız. Bakalım hangisi hangimize çıkacak. En güzel odaya en güzel bebeği giydiren kim olacak? Hep birlikte birazdan göreceğiz. Tekrar hoş geldiniz kalbin yarısı. Lütfen tamamlayın ve en sevdiğiniz renkteki, evet. Hadi bugün kalbimiz pembe renkli olsun. Barbie'nin rengi pembedir biliyorsunuz. Şeker pembesi. Evet Gül abla sen artık kaybol. Barbie'leri göster dediğinizi duydum. Hemen dediğinizi yaptım arkadaşlarım. Konseptimizden Buse'nin haberi yok. Açılmamış sıfır paket kombinlerimiz var ve açılmış ikinci el olan kıyafet kombinlerimiz var. İki tane birbirinden güzel eklemli Barbie bebeğim var ve her ikisinde hayvan konseptli koltukları var. Bebeklerimizi seçmek için böyle bir yöntem kullanacağım. Çantayı saklıyorum Buse'cim. Hangi bebeği istiyorsun? Önce bir karar ver. Bilirsen kazanacaksın.
Ben balerin istiyorum.
Ben de onu istiyorum. Tamam.
Oo.
Neyse. Bilirsen sen kazanacaksın. Dön arkanı.
Döndüm.
Bu elimde. Buse ablamız arkasını dönmüş durumda. Görmüyorsun değil mi Buse'cim?
Hayır.
Hadi arkadaşlar saklayalım. Şu elime sakladım. Tamam.
Tamam mı?
Hayır değil. Ben sakladım da arkadaşlarımıza göstermek için. Şimdi evet. Balerin bebeği kazanmak için yumruklarından bir tanesini seç Buse.
Döndüm. Allah.
Senin karar vermelerin biraz uzun sürüyor.
Bu.
No no no.
Ya.
Yaşasın arkadaşlarım. Hepinizi çok seviyorum. Evet. Bebeklerimiz sahiplerini buldu. Şimdi sırada kıyafet kombinlerimiz var Buse'cim. İkinci el kombinlerden bir tanesi mi yoksa açılmamış paketlerden bir tanesi mi? Bu da gelebilir ha, ona göre hani açılmamışlara heves etme. Bence açılmışlar da çok güzel ama sen yine de tarafını seç.
Bence de. Ben
Üçer tane olduğu için kurayla seçeceğiz. Bunu da göz ardı etme. Yani sana en sevdiğin kıyafet seti çıkacak. Bu senin gözleri arkadaşlar yerinden çıkacaktı.
şimdi bir şey söyleyeyim miyim?
Tabii ki kapalı kutu diyor gözleriyle.
Tabii ki kapalı kutu diyorum ve son kararım.
Ben de tabii ki onu diyorum.
O zaman şimdi ben yapıyorum. Hadi bakalım, dön arkana.
Vay canına. Hayır, hep ben yapacağım.
Hayır, arkanı dön.
Moderatör benim.
Arkanı döner misin? <laughs> Hayır, ay, yakaladık bak seni, görüyor musun? Aa, hadi bakalım.
Ama çok istiyorum. Tamam hadi bakmıyorum.
Sağ mı, sol mu? Sağ mı, sol mu? Şöyle şöyle yapalım. Dönebilirsin anneciğim.
Evet. Tamam, dur dur, şaşırtmaca yok. Dur dur dur. Yaralı el ve amele yanıklı bir kol.
Aa!
E, zavallı durumunda olduğu için onu seçiyorum. Ya. Yani bunlardan bir tanesini kazanacağım.
Teşekkür ederim yaralarım, ameliyatlarım.
Ya of.
<laughs>
Arkadaşlar işte acımak diye bir şey yok. Mantıklı olmak var. Niye acıyorsam ya? Of. Önce kıyafetlerimi seçelim. Sonra bak Buse'cim daha ne var sırada, bitmedi. Seçecek olduklarımız bitmedi.
Ne var?
Daha bilisalı koltuk takımlarımız var.
Ne?
Arkadaşlar yine bir handikap bekliyor Buse'yi. Sadece üç tane kağıdım var. Benim birinci kombinimle senin birinci kombinin. Ya biri seçen olur olur.
Ama böyle şey olamaz, hayır. Ama bak şansımız düşüyor. Ben nereden olacak?
Bir dakika daha anlatamadım. Bir tür arkadaşlarımız anlamadı. Şimdi bir tane seçtim. Sen de seçiyorsun.
E, evet.
Yani ikimize de bir çıkma ihtimali yok bebeğim.
Evet ya.
Bak benim için çok güzel bir kombin. Ondan bile vazgeçmiş durumdayım şu an. Evet, yeter ki sen kaybet.
Ya of.
Hadi bakalım seç birini.
Şunu seçiyorum.
Ay çok heyecanlı. Umarım bir çıkmamıştır. Umarım bir bana gelir arkadaşlarım.
Dırırırım.
Çok heyecanlıyım Buse'cim.
Aynı anda hazır mısın?
Çok hayır değilim.
üç, iki, bir. iki.
Bir yaşasın. Buse dur, kusacaksın şimdi.
<laughs> Hayır.
Ya Buse belli demişti.
Kabul etmiyorum. Bu olmaz.
<laughs> Yalnız bir şey diyeceğim, bakar mısın?
Çok adaletsiz bir şey oldu. Çok adaletsiz.
Bir dakika, şöyle çıksaydı bana iki sana üç çıksaydı var ya süper olmayacak.
Adaletsiz bir seçim olduğunu düşünüyorum ve seçimin yenilenmesini istiyorum.
Gerçekten bana mantıklı bir sebep söyle.
Evet.
Hoşuna gitmedi Bella.
Bana bir çıkmadı çünkü. <laughs> Mantıklı sebep bu.
Gel taş kağıt makas.
Hayır, kura var. Bir, iki. Haydi bakalım.
E bari seç. Su küçüğün söz büyüğün.
Karıştır güzelce. Eh, karıştır. Pek karıştır. Tamam. Bak bu bayağı seçtim yalnız. <laughs> üç, iki, bir, iki.
İlk, ha, hangisi bir? Hangisi? Eminsin.
Evet.
Duydunuz arkadaşlarım.
iki, bir.
Bir, bir, bir. Ya! Olamaz. İki ya.
Dın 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 dın.
Tamam.
Süper. Sevgi de çok güzel.
O zaman siz şöyle bir kenara çekilin. Biz öncelik verin. Lütfen buna bari itiraz etmeyin Buse'cim.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. bir sıfır. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. <laughs> bir bir. Taş kağıt.
Ya uzar mı böyle? Git ya.
Hayır.
Tamam, al senin olsun.
üç üç olan.
Al sahne senin olsun. Al.
Gerçekten.
Al senin olsun.
Hadi başlayalım. Sahne benim anneciğim. Sahne benim anneciğim.
Tam tersi olur ya zaten.
Ah, ne diyorsun anne, sahne benim.
Ya arkadaşlarım.
Hadi başlayalım arkadaşlar. İki tane açılmamış paket oyuncağım var. Annemin kıyafeti ikinci elde. Çok mutluyum arkadaşlar. bir sıfır ona geçtiğimi düşünüyorum. Önce kıyafetten başlayalım. Bebeğim şu kağıt kıyafetinden kurtulsun. Daha sonra Bliss'ine kavuşsun ve kraliçe koltuğunda otursun. Kıyafeti açalım.
Bebeğimin adını Pembe Gül koydum.
Ya Buse, dalga mı geçiyorsun?
Ne oldu? Fatma Gül, Pembe Gül yakın arkadaş olursunuz diye düşünmüştüm. Pembe Gül'cüm kıyafetini giyin de gel. Tadam!
<gasps> Buse'cim ne kadar güzel olmuş. Bu Bello jile elbisesini daha önce ben açmıştım ve bir bebeğime giydirmiştim. Acaba hangisiydi Buse'cim? Senin bebeğine çok yakışmış. Mesela bu elbiseden aynısından bize de olsa. Sen giysen başka durur, ben giysem bir bambaşka durur yani. Aynı o hesap. Bu sefer de senin bebeğin de çok güzel durmuş bebeğim. Çok güzel. Bayıldım. Kombin yönünden benden tam puan aldım. Bakalım arkadaşlarımız iyi butonda senin adına oy kullanacaklar mı?
Tabii ki de.
Şimdi o da konseptimizi. <gasps> Buse'cim Belisa'nın sesini mi duydum?
Evet ben de duydum.
Yoksa Harmony'nin sesi miydi o?
Yok artık anne.
Kediyle köpek sesini ayırt edemiyorum. Kulaklarım çınlıyor galiba.
Yıllardır bu anı bekliyorum.
Kıyamam. Wow, Prenses Plisa. Ya çok tatlı. Ay ses tonum bile bir değişti. Bir değişik konuşuverdim Plisa seni görünce. Buse'cim bu koltuğa ben bile otururum yahu. Ne kadar büyük.
Evet.
Ne kadar konforlu.
Ay sanki bir an üstüme atlayacakmış gibi hissediyorum. O kadar gerçekçi, o kadar güzel ki.
Burnunun pembeliği gerçek gibi. Ay Buse gerçekten dediğin gibi.
Ay evet.
Tüyleri peluş gibi değil. Hadi gel bebeğim, hadi atlasana. Korkma bizden, gelsene. Bebe Bilisa gelsene. Bilisa.
Ah!
Aa, Bilisa buraya yapışıkmış.
Oh.
Tabii Gül ablanız böyle bir şey kabul eder mi? Buse'cim gelmiyor.
Anne dur, sakinleş.
Koparmam lazım. Hayır.
Anne dur, anneciğim dur.
Benim klostrofobim var Buse'cim. Açık alanda olsa böyle kapalı ve daralmış bir şekilde, böyle bağlı bir şekilde kalamıyorum.
Dur, sakin ol, sakin ol.
Buse. Bilisa kurtaracağım seni Bilisa.
Çek bilgisayarı.
Bilisa. Tavşan. Bu ne Buse?
Ya bu ne ya? Bu ta...
Ama çok güzel.
Çoğu Barbie'den daha tarz olması.
Arkada. Barbie'nin köpeği Taffy de böyleydi. Kedisi Belisa'nın süslü olması, kokoş olması çok normal. Zaten kedilerin özünde var böyle bir kokoşluk Buse'cim. Bir hanımefendilik, bir prenseslik. Ya muhteşem güzel prenses koltuğu. Peki şimdi dikkat sorusu geldi arkadaşlarım. Sizce bu B, Belisa'nın B'si mi, Barbie'nin B'si mi?
Söylüyorum, bu senin B'si.
E yok artık.
Yani Blisa'nın B'si denilir mi hiç?
Buse bu ne?
Değişik bir şeye benziyor.
Wow.
Bu bence sadece bir yastık değil.
Çok güzel Buse'cim, kaybolmaması için yani ne kadar güzel düşünmüşler.
Wow.
Bu böyle bir yanak yastığı mı?
Şimdi bak ne olacak biliyor musun?
Kol yastığı mı?
Bak bak. Blisa gelecek. Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav.
Niye kırt?
Isıracak işte bunu. <laughs> Götürür, götürürken bak.
Neden ısırıyor ama? Neden şiddet eğilimlisin? Buse ısırmayacak. Hayır. Ona sadece böyle patileriyle tırmalayacak, oynayacak böyle.
Ya patilerine takılsa.
Ama onun annesi Barbie de yastık nereye gitmiş? Eyvah, evin neresinde yastık arasam diye düşünmeyecek. Zaten yastık koltuğa bağlı olduğu için kaybolma şansı yok işte Buse.
Bir şey söyleyeceğim. Çok mantıklı. Biz de mi yapsak bunu?
Hadi artık oturun. Evet Buse'cim çok iyi fikir Barbie. Daha doğrusu Mattel'e teşekkür ediyoruz bu fikir için. Biz de Harmony için bu fikri uygulayacağız. Şimdi o yastığı kucağına alsın lütfen. Birazdan televizyonumuza... Buse'cim odalarımızı birleştirelim mi?
Aa çok güzel olur.
Sizin pofuduk yumuşacık koltuğunuza özendiğim için kendi koltuğumu da yumuşak konforlu bir koltuğa çevireceğim. Bunu kaçırmak istemiyorsanız lütfen videomuzu ilerletmeden izleyin arkadaşlarım. Kazık gibi rahatsız koltuğumu birazdan tanıyamayacaksınız. Evet şimdi sıra bana geldi Buse'cim.
Hayır daha sana gelmedi sıra anneciğim. Koltuğumun önünü arkasını gösterebilir miyim? Ne kadar özenli tasarlanmış.
Buse'cim kendi koltuğumu beğenmedim.
Şu an.
Evet, bunu görünce değil mi?
Bak benim en güzel koltuğum şu. Haline bak Buse'cim. Bu ne ya? Bu ne? Renge bak Buse'cim. Bunu gördüm, onu beğenmedim.
Evet ya, çok güzel, bakar mısın? Düğmeli vintage.
Şey, buraya özellikle poponu mu koyuyorsun Buse?
<laughs> Neden böyle şeyler söylüyorsun?
Yani neden bu ortada? Neden böyle iki tane üç tane falan değil? Ha, bilemedim. Bir dakika, benim koltuklarımı küçümsedim ama arkadaşlar. Benim koltuklarım böyle çıkıyor, fermuarlı ve yıkanabiliyor. Senin koltuğun öyle bir özelliği var mı?
Yok.
Ya.
Yok maalesef.
Gösterişiniz çok güzel ama kullanışı değilsiniz galiba. Birisi geldi bunun üzerine çişini yaptı, işedi. Ne yapacaksın? Nasıl temizleyeceksin?
Aa! Barbie eline bez alacak, şöyle bir güzel silecek anneciğim. Bak ha, sildi bile.
Ha, Barbie'nin de işi gücü yoktu. Barbie asla böyle bir şey yapmaz. Manikürlerim bozulacak diye kapıyı anahtarla bile açmıyor. Direkt parmak iziyle.
Wow.
Yenilik kattınız, heyecan kattınız ama sıra bana gelebilir mi artık? Şimdi sırada ben varım arkadaşlar. <gasps> Kombinlerim.
Niyo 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 niyo. Videonun en eğlenceli kısımları geçti. Çok mutsuzuz.
Hayır hayır, hiçbir yere gitmeyin arkadaşlarım. Asıl eğlenceli bölüm şimdi başlıyor. Çünkü challenge'ımızın ikinci etabında Gül ablanız yarışıyor. Hiç kimse bir yere gitmesin. Evet, şu anda orada olan herkesten bir kalp istiyorum. Yoklama alıyorum arkadaşlarım. <gasps> Ayşe, Fatma, Tülin, Meryem, Ece, Ömer, Mehmet, Ali. Herkes orada mı? Önce Barbie'nin kombinini giydirelim. İşte böyle benim kombinim muhteşem güzel değil mi arkadaşlar? Birazdan Buse'nin kombiniyle karşılaştıracağım. İ butonu işinizi kolaylaştıracağım. Ve şimdi bu muhteşem güzel bebeğime muhteşem güzel bir oda seti açacağım. <gasps> Sehpası bile var. Daha neler neler var. Açalım da hep birlikte görelim. <gasps> Televizyonumuz bile var arkadaşlar. Televizyon olur da kumandasız mı olur? Kumandamız bile varmış. Bütün eşyaları şöyle bir dökelim. Şimdi odamızı yerleştirelim. Birazdan koltuğumu puf puf yapacağım. Bakın koltuğum ne kadar sert. <gasps> Hiç yakıştıramadım. Arkası da açıkmış arkadaşlarım. Koltuğumun arkasını daha estetik bir hale getireceğim. Birazdan arkadaşlarım bekleyin. De çalışmalarını çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. <gasps> Benim Bilisam. Uyuyor muydum bebeğim? Tamam. Piş, piş.
Anneciğim, ay bilgisayarımı uyandırdım, özür dilerim.
Ve Buse kork, korktu ve...
Bence koltuğun arkası çok kullanışlı.
Hmm.
Bak televizyon izlerken üşüdüğünde üzerine alacağım battaniyeyi katlayıp oraya koyabilirsin.
Tamam, biz de kapaklı yaparız burayı. İlla ki yapacağım.
İlla ki.
Bilisa'yı kaybedersek arayacağımız yer burası olacak. Satranç oynamayı çok seviyormuş Barbie. Siz de sever misiniz arkadaşlarım? Ve satrancın kurallarından bahsedelim. Videoyu izlerken neler yazıyorsunuz okumak için sabırsızlanıyorum. Evet, Bilisa'nın yastığı bu arkadaşlar. Bilisa'nın yeri burası. Burası değil tabii ki de. Orta sehpamız. Halımız yok. Birazdan halı. Koltuğumun üzerine bir koltuk minderi. Bilisa'nın yastığı koltuk ve televizyon arasında kalsın. Şöyle. Arada uyanınca gözünü kaldırıp televizyona baksın. Televizyon sehpamız da çok şık. Daha önce görmemiştim arkadaşlarım. Evet, bizim daha önce bir Barbie televizyon sehpamız vardı ama bundan çok çok daha farklıydı. Ve içtikleri neymiş bakalım. Barbie'nin içeceklerinden canı çeken var mı aranızda arkadaşlarım? Benim canım ananas suyunu çok aşırı derecede çekti. Onun yanında bir de çilek suyu varmış. Acaba Barbie'nin bu akşamki misafiri Ken mi? Teresa mı? Pembe Gül mü?
Pembe gül, pembe gül.
Niki mi? Kim olsun arkadaşlarım bu akşamki misafir? Patlamış mısıra da bayılırım. Yani bizim Türkiye'de mısırlar bembeyaz oluyor. Bu acaba makarna mı arkadaşlar? E, televizyon izlerken de makarna yenmez ki. Ay bilemedim. Hadi siz karar verin. Televizyon kumandası burada dursun. Evet. <gasps> Olmadı. Peki satranç setini nereye koyacağım? O da böyle yerde dursun. Televizyon izlemek bitince yere otururlar. Oh mis gibi. Şurada da şömine var arkadaşlarım. Öyle hayal edelim. Şöminenin sıcağında oh misler gibi satrançlarını oynarlar. Bir yandan mısırlar atıştırırlar. Melisa'nın da mışıl mışıl huzurla uyuması onlara huzur ve mutluluk verir arkadaşlarım. Harika sıcacık bir akşam partisi bizi bekliyor. Barbie'nin bu akşam konuğu kim olsun sizler karar verin. Hadi şimdi koltuğumuzu modifiye edelim. Koltuğumuzun pufunu sarı renkte yapacağım. Böyle artmış parçalarım var. Bunları böyle birleştireceğim. Bakın hiç makas bile kullanmadım. Sadece el yordamıyla gereksiz parçaları, bakın asimetrik. Bunlar atılması gereken parçalar. Aslında kesmem gerekiyor ama ben kesmeyeceğim. Çünkü benim bu kumaşın içinde dolduracak bir el yapım şu anda yok. Evireceğim, çevireceğim, kıvıracağım. Burayı da kıvıracağım. Ay çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Renk çok uyumlu. Evet, yumuşacık bir oturma yeri yaptık. Şimdi burada kalacak mı? Kalmaz. Sıcak silikon sıkacağım. Yumuşacık polar kumaşımı buraya sabitleyeceğim. Neden buraya sabitledim? Hem kaybolmasın diye hem de Belisa gelip de koltuğun üzerine yayıldığı zaman illaki tırmalayacaktır. Çünkü burası çok yumuşacık ve kediler iplerle, yünlerle oynamayı çok severler. Bu koltuğa çıktığı zaman rahat durmayacaktır, tırmalayacaktır ve koltuğumun minderi sağa sola gidecektir, hareket edecektir arkadaşlarım. Bunu engellemek için işte silikonla sabitledim. Bu kadar yeterli. Şimdi kış geliyor, yerler halısı olmaz. Bakın bizim bile hala yerlere halımız serilmiş değil. Henüz bir halımız yok. Halımız olduğu zaman biz de sereceğiz. Şimdi ne yapalım? Turuncudan polar halı yapalım. Yumuşacık harika bir halı olacak. Bunun için makas kullanmak zorundayım. Acaba e, kare mi yapsak arkadaşlarım? Yuvarlak mı yapsak? Halımız nasıl olsun? Hadi bana halı fikirlerinizden bahsedin. Hepinizin bir fikri olduğundan eminim canlarım. Düz renk mi seversiniz? Desenli mi seversiniz? Ya da Gül ablanız gibi yerlere hiçbir şey sermemeyi mi tercih edersiniz? Açıkçası halıları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü temizlemesi çok zor. Bir de harmonide var ya şimdi arkadaşlar. Yok ayağı değdi, yok ağzı değdi derken Gül ablanız her gün her gün halı silmek, haftada bir halı yıkamakla uğraştığı için halı sermemeyi tercih eder. Ama onun dışında halı olayı güzeldir arkadaşlarım. Evet, halımızı da yaptık. Bir eksiğimiz kaldı, hatırlayın. Belisa'nın da yaşam alanını biraz daha şenlendirmek için koltuğumuzun arkasını sadece böyle yapalım. Evet, böyle oldu. Aslında karton yapıştırmayı planlıyordum. Kapaklı yapacaktım. Belisa onu açacak da içine girecek de. Bence bu şekilde koltuğumuz hem çok şık göründü. Buse ablanız parmağını ısırıyor şöyle.
Tıh.
Allah diyor. Nasıl ben böyle bir şey düşünemedim.
Çok güzel oldu annem. O kadar kullanışlı oldu ki.
Koltuğumuzun arkası hem şık hem de Belisa'nın oyun alanı için ve yaşam alanı için çok kullanışlı oldu. Bu neden atıyorsun benim minnacık kediciğimi?
Oynasın içeride diye.
Onun hiç oynamaya gönlü yok. Şu anda uyuyor. Uykucu Belisa, uyan artık hadi. Sevdin mi yaşam alanını? Burası senin hem oyun evin hem de yatak odan olacak. Şöyle koltuğumuzu çevirelim. Pufumuzu alalım. Challenge'ımızın sonunda kararınızı vermek için şöyle tekrar bir topluca bir görüntü alalım. Ay harika görünüyorsunuz. Arkadaşlarım en beğendiğiniz tarafı seçin. İyi buton oylarınızı kullanmanız için çoktan yerini aldı bile. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. En sevdiğiniz renkteki kalbi Gül ablanıza gönderin. Ve hoşçakalın.